Merhaba Hacı C R izleyicileri, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hacı ile Clash Royale serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Madenci Balon oynuyoruz. Direkt maça girdik. O şekilde arkadaşlar. Yine yurttayız. Ben de video çekeyim dedim. Yani fırsat bulunca çekeceğim arkadaşlar. Ben kafaya koydum bunu. Şimdi buna mecbur bomba kulesi atacağız. Az işkillendim. Destesi bana pek mantıklı gelmedi çünkü. Tanklamakta yarar var. Sanki mega şövalye diyecektim. Lakin pek de öyle durmuyor. Eyvah eyvah. Neyse yarasalar ölüyor zaten de. Ee, ya hata ettik bir tık. Varil atıp falan şeyi döndürseydik bomba kulesini daha mantıklı olurdu. E, sonrasında çete attı ama orada döngü işini hesaba katacaktık yani. Onu demeye çalışıyorum. Ya böyle durumlarda genelde ben pek iyi bir performans sergileyemiyorum ama yani en azından ya bir de şöyle bir şey var bak ya. Bu duvar yıkıcıyı hep bina çıkartmak için böyle kullandırıyorlar. Bu iki x'te falan hiç sorun olmaz bizimki bizimki gibi bir destede ama e, sonrasında sorun çıkartıyor işte. Şöyle dediğim şeyi yapalım arkadaşlar. Döngü yapıp son anda bina atalım. Hani zaten elektro devin çok bir canı yok. Ölecek orada. Onlar da vursun. O kadar iksirimiz yok. Şeyi de evrimliyse bir de duvar yıkıcısı. Eyvah eyvah yani hiç sormayın arkadaşlar. Vaziyet kötü ki vaziyet çok kötü arkadaşlar. Eyvah eyvah. O evrimli şeye gittik ya. dört yüz altmış yedi. Bir bereket versin kardeşim yani. Bereketini gör. dört yüz altmış yedi canlı kule. Ya e, balon iki kere vursa öpüp başımıza koyalım bence. Ne diyorsunuz? Yetiş. Ya büyüsü yok gibi. O yüzden o yüzden yani. Koruyabiliriz sanki. Ne diyorsun? Bence koruruz. Güzel. Hani goblinleri falan da indirecek orada o. Hı hı. Oha. Niye şey çıkarttın?
Yarasalarını niye çıkarttın diye sordum rakibe. Rakip beni duymadı tabii. Hadi madenci. Ya bomba kulesi atılırdı aslında ya. Neyse. <clears throat> Pardon arkadaşlar, bir boğazımı temizledim ama. Ya o ev, evrimli iskelet ordusu sıkıntı ya. İki büyümüzü de ona karşı kullanmalıyız aslında. Kar topu şey. Ben orada biraz afalladım. Kar topu iskelet ordusuna gitmedi. Yani o generale gitmedi. Afallamış bulunduk. Her neyse arkadaşlar. Rakibimiz ne oynuyor? Ya başlangıç eli diye bir şey var işte bu oyunda. Bu oyunda başlangıç eli diye bir şey var. Hiç hoşuma gitmiyor. En azından savunabildik. Bu rakip de bizi sıkıntıya sokar ama ee, ya çüş. Affedersiniz arkadaşlar ama ya çüş. Sağdaki vursun zaten, sola hasar aldık. bir x'te bu agresiflik ne arkadaşlar? Bunlar ne olmuş bunlara yani? Sinirlerini bozan şey ne bunların? Tesla'sı da var. Tam balonumuzu savunmalık. En azından roketini bu kadar erken çıkartması hiç yoktan iyidir. Abo. Biz nereye çattık arkadaşlar? Buz golemi ölüyor muydu Kıvılcım şeyini? Ölüyormuş. Ölmesin barbar. Hayır. Güzel. Silahşörü koruduk. Roket atar mı atmaz mı falan onu düşünüyorum ama. Yine tanklayalım Kıvılcım'ı. Ya adam da öyle bir durumda ki roketi harbiden atabiliyor yani. Bomba kulesi dikelim. Bak balon atarım diye şey yaptı. Balonun da işte Tesla'sı var. Az önce gördük. Atamıyorum. Aslında var ya. Yani Tamam hadi bakalım. O balonu nasıl savunacağım? Bana hava hoş. Balonu nasıl savunacaksın arkadaşım? Bana cidden hava hoş yani. Güzel. Çok müthiş ya. Hı. Binici de vurmadı. Hoş. Çok güzel. Okları güzel attı. Neyse. Şöyle saldıralım bakalım. O ölür. Tam of çok güzel be. Yani adamın altı iksirini böyle yemek müthiş bir şey arkadaşlar. Of of ne diyorsun? Ne diyorsun? Hemen varil döndürelim. Şimdi güzel oldu. Oh, konuşamadım. Güzel oldu biniciyi de oraya atması. Harika ya. Harika ya. Müthiş. Bir tane daha atardım ama neyse. Ee, ya bence buna ihtiyacımız vardı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte maç burada bitti arkadaşlar. Ee, madenci. Bir kere vur. Yeter. Çünkü <laughs> bir tane daha kartopu atsam bitecek şimdi. Değil mi? Güzel. <laughs> Yetmeseydi kötü olurdu. Videomuzun son maçıyla da arkadaşlar ee, yine oynayalım. Son maç olduğunu şimdi belirtmem garip. Ya iskelet ordusu çok baydı biliyor musunuz ya? Neyse. Bugün attığımız üç maçta da iskelet ordusu vardı. Hadi bir önceki maçtaki evrimsizdi de. Ya bu o deste. Bunda Goblin kulübesi falan da var. Bak evrimli iskelet ordusunu arkadan bir bölecek var ya o zaman, <laughs> o zaman yandığımızın resmidir. Onda zehir de vardı. Yani, evet. Şöyle varil atalım, kulemize gereksiz hasar almayalım. Dediğim gibi şeyi vardı. Ee, Goblin kulübesi. Aa, minyonlar var mı? Aa, evet. Hem minyonları varmış hem Goblin kulübesi.
Kötü oldu o. Kule ama vurabilir şeye. Çok güzel. Duvar yıkıcılar vuracak diye düşündüğüm için kötü oldu dedim, demiştim arkadaşlar. Vurmadıysa ne güzel. Ondan da hasar almayalım. Bu maç tehlikeli gidecek. Anladı, anladığımız, anladığınız, anlayacağınız bir x'te bu adama biz vuramayız. Vurdurmaz. Bak bir sonraki iskelet ordusu çok tehlikeli. Bu adama o iş olmaz. iki x'te gerek evrimlerimizle beraber gerek balonlarımız, balon ataklarımızla beraber vurmayı hedefleyeceğiz bu adamı. Zehri olması kötü bir durum ama yine de arkadaşlar bak bir x'teyiz. Ya o zehri düşünüp elimizi geri tutmamalıyız. Sonra daha kötü sorunlar yaşarız çünkü. <clears throat> Şöyle minyonları böyle atıp iskeletlere çektirsek ya en azından biraz daha fazla iksir harcamasına sebep oluruz. Aynı zamanda iyi de hasar verdik. Şöyle şunu atalım. Bak ölecek o çünkü. Heh, çok güzel. Sol tarafa biraz bakamadım arkadaşlar ama güzel, tamam. Günün sonunda güzel bir iş çıkardık. Bir daha bu tarz sol tarafa bakamadım. Sağa gözüm kaydı falan, onlara dikkat edelim. O şekilde. Ee, güzel zehrini çıkarttı bir de. Silahşörü yaşatacağız. Yani bence neyse yorum yapmayalım. Şöyle bir balon atalım, tamam mı? Ya sonra saldıralım arkadaşlar. Yani ölüm bombası bile bizim için müthiş bir değer. Aynen öyle. O yüzden saldırmamız gerekiyor aynen. Oha, silahşörü bıraktı. Hadi oğlum. Ama vuruyordun. Ama vuruyordun. Ama vuruyordun abi. Yapma gözünü seveyim ya. Bak. O yüzden saldırmadım. Tam saldıracaktım. Tam saldıracaktım. Çok güzel. Çok güzel. Bir tehdidi atlattık arkadaşlar. Çok bayağı güzel. Uy, rahatladım. <clears throat> Şimdi öncelikle arkadaşlar şu el şıpır şıpır dönmeli. Ve saldırılarımızda hız kesmemeliyiz. Onu söyleyeyim size. Mesela şu şekilde saldıracağız abi. Şimdi sen saldırmazsan e, bu adam saldırmayacak mı? Niye böyle bir şeye izin verelim? Çok güzel, çok güzel. Bomba kulesine yetecek iksirimizin her zaman olması. Vur artık. Çok güzel, kazandık. Tam konuşurken yarım cümle kuruyorum ama neyse. Yok yok, o geçmez. İyi oyundu. Heyecanlı bir maçtı arkadaşlar, öyle değil mi? Biz de vay be diyelim. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlemişseniz eğer. <laughs> Buraya kadar geldiyseniz izlemişsinizdir. Video zaten kısa da. Ee, bir beğeni falan atarsanız gönlünüzden ne koparsa. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.